Tamam, işi bulduk ama iş bulduktan sonraki süreç nasıl işliyor onları ele alacağız. Burada dikkat etmeniz gereken önemli noktalar var. Şimdi gelelim kontratta hangi noktalar önemli? Bu sadece bir örnek olarak veriyorum. 29 euro veren 29 euro daha üstüne koyar, 58 euro olur. Deneme süresi Almanya'da genellikle %90-95 ihtimalle 6 aydır. Direkt sorgusuz sualsiz işten çıkabilirsiniz. Ama bazı şirketler hem çalışanı hem kendisini korumaya almak için kontratta bunu 3 ay olarak belirtirler. Buraya çalışma amaçlı geleceksiniz ve 90 günden uzun kalacaksınız. O yüzden ulusal vizeye başvurmanız lazım. Unutmayın, Almanya'da ev ararken evlerin çoğunluğu mutfaksız. Gençler selam. Bugün bana çok gelen sorulardan birini ele alacağız. Fakat bunu en detaylı şekilde ele alacağız. Bu kadar detaylısı daha önce hiçbir videoda benim karşıma çıkmadı, anlatıldığını görmedim. O yüzden faydalı bir video olacağını düşünüyorum. Umarım düşündüğüm gibi sizin için de faydalı olur. Şimdiden söyleyeyim, uzun ve detaylı bir video olacak. Şimdi elinize kalem kağıt alın. Çünkü gerçekten önemli bilgiler paylaşacağım. Hatta ihtiyacı olduğunu düşündüğünüz arkadaşlarınız varsa bu videoyu onlara da gönderin. Gerçekten rehber niteliğinde bir video yapacağım. Bunun için de bir teşekkür adına sizden de abone olmanızı ve beğeni atmanızı, yorum yazmanızı, artık ne gerekiyorsa yapmanızı rica ederim. Kalem kağıdınızı aldıysanız, kahveler de hazırsa o zaman hadi pazar videosuna geçelim. Şimdi zaten bir süredir beni takip ediyorsanız son videolarda da fark etmişsinizdir. Buraya nasıl gelinir bahsettim. Fakat bugün ele alacağımız şey, tamam işi bulduk ama iş bulduktan sonraki süreç nasıl işliyor onları ele alacağız. Şimdi ilk noktamız kontrat. Bütün mülakatları geçtiniz. Şirket size maaş teklifini de içeren bir kontratı gönderdi. Burada dikkat etmeniz gereken önemli noktalar var. Onlardan bahsedeceğim. Eğer kontratın dili İngilizce ve Almanca olursa, çift dilli olursa yani bu sizin için faydalı olabilir. Eğer Almanca bilmiyorsanız İngilizcesini okuyup anlayabilirsiniz. Eğer size sadece Almanca gönderildiyse kontrat, o zaman bunu İngilizce olarak da gönderilmesini talep edebilirsiniz veya kontratın iki dilli olmasını talep edebilirsiniz. Çoğunlukla firmalar zaten bunu iki dilli olarak gönderiyorlar yurt dışından. Yani Almanya dışından biriyle anlaştıklarında. Ama ola ki size sadece Almanca bir kontrat gönderildiyse bunun İngilizcesini de talep edebilirsiniz. Yine de İngilizcesi olsa bile bütün kontratı kendi ana dilinizde çeviri uygulamalarıyla veya yapay zeka aracılığıyla, ChatGPT veya diğer yapay zeka araçlarıyla mutlaka kendi ana dilinizde Türkçe'ye çevirin ve tekrar bir okuyun. Şimdi gelelim kontratta hangi noktalar önemli, nerelere dikkat etmek gerekiyor onlardan bahsedelim. İlk olarak iş tanımı. Mülakata girdiğiniz iş tanımı aynı mı değil mi? Bu kontratta detaylı bir şekilde yazılmış olması lazım. Görüşme yaptığınızın dışında başka bir iş tanımı eklenmiş mi? Buna bakmanız gerekiyor. Sallıyorum, siz görüşmeyi front-end developer alanında yaptınız. Front-end developer olarak veya front-end software engineer olarak yaptınız. Ama iş tanımında Backend'de yazıyor. Aslında full stack tanıma yazılmış. Siz görüşme sadece frontend olarak yaptıysanız bunu kabul etmeyebilirsiniz. Bu sadece bir örnek olarak veriyorum. Şimdi buna dikkat ettiniz, iş tanımını kontrol ettiniz. İkinci, isminiz, soy isminiz, sizin kişisel bilgileriniz doğru mu yazılmış ona dikkat etmeniz lazım. Bazen harflerde kaymalar veya yanlış yazmalar olabilir. Bunlara dikkat edin. Üçüncü olarak maaşınızın aylık ya da yıllık olarak hiç fark etmez. Doğru yazılıp yazılmadığından emin olun. Buradaki Almanya'daki çoğu firma yıllık brüt maaş üzerinden konuşurlar. Maaşınızın doğru yazıldığından emin olun. Mesela aylık olarak yazmışlardır. Atıyorum 100 bin euro yıllık brüt üzerinden anlaştınız ama bunu aylık yazdılar. 100 bin bölü ayda. Bunun düzeltilmesi gerekir. Veya bunun tam tersi 5000 euro yıllık. Bu tarz hatalar olabilir genelde. Bunlara dikkat edin. Bunların düzeltilmesini talep edebilirsiniz. Bir diğer konu tatil konusu. Burada yıllık olarak 1 Ocak'ta başladığınızı varsayalım. 1 Ocak'tan itibaren 31 Aralık'a kadar sizin yasal olarak minimum 20 gün tatil yapmanız lazım. Bu yasal olarak bütün işçilere verilen bir hak. Ama şirketler bunun daha da üstüne çıkıyorlar. Daha cazip fırsat sunuyorlar diyelim. 20 gün genellikle verilmiyor, daha fazla veriliyor. Benim gördüğümde 25-30 gün arası. Bu tatil günlerinin kontratta yazıldığından emin olun. Bunun dışında yan haklarınızı kontrol etmeniz gerekir. Buradaki yan haklardan kastımız nedir? Mesela sizin ulaşım biletinizi şirket karşılayabilir. Bunun için size bir otobüs, tren, her neyse bunun biletini sağlayacağını söyleyebilir veya bunun yarısını sağlayacağını söyleyebilir. Zaten şu an Almanya'da Deutschland Ticket 58 euro oldu. Eğer kontratta bu 58 euronun yarısını karşılayacağı yazıyorsa şirketin, bunu tamamını karşılamasına yönelik bir pazarlık yapabilirsiniz. Zaten 29 euro veren 29 euro daha üstüne koyar, 58 euro olur. Bu gibi ufak tefek pazarlıkları birçok şirket açıktır. Çoğunlukla zaten bu tarz küçük şeylerde yarısını verelim gibisinden çok yazmazlar. Genelde tamamını karşılarlar ama birkaç şirkette gördüm yarısını karşılıyoruz gibi. O yüzden bunu da söylemek istedim. Kontratlarda bu tarz esneme payları olabilir. Diğer bir yan hak, size spor salonu üyeliklerinde %50'si şirket tarafından ödenecektir gibi bir şey yazıyordur. Spor salonunun aylık ücreti zaten 30-40 euro. Bunun yarısı 15-20 euro yapar. Bu miktarı cebinizden vereceğinize bunu da şirkete verdirtebilirsiniz. Bu tarz şeyleri sizin gene aranızda anlaşmanız gerek. Bir diğer konu da deneme süresi. Deneme süresi Almanya'da genellikle %90-95 ihtimalle 6 aydır. Bu benim şimdiye kadar gördüğüm deneme süresi. 6 aylık deneme süresini pazarlık ederek kısaltabilirsiniz. Şirketler buna pek yanaşmayı istemiyorlar ama eğer siz bir yönetici pozisyonuna geliyorsanız veya uzman pozisyonuna geliyorsanız burada diyebilirsiniz ki 6 ay beni denemene gerek yok. Ben zaten uzmanım veya müdürüm. Beni bunun için aldın işe. O yüzden bu süreyi kısaltalım. 3 aya indirelim. Çünkü kendimden biliyorum, deneme süresinde gerçekten geriliyor insan. Her şeyi doğru yapsanız bile acaba ihtimali her zaman oluştuğu için bu deneme süresinde şirket sizi beğenmezse sorgusuz sualsiz işten çıkartabilir veya siz şirketi beğenmezseniz direkt sorgusuz sualsiz işten çıkabilirsiniz. Yani bu hem sizin için hem şirket için koruyucu bir madde ama eğer eminseniz gerçekten o şirkette mutlu bir şekilde çalışacağınıza 6 ay uzun bir süre, bunu 3 aya indirmek için tartışabilirsiniz, pazarlık edebilirsiniz. Benim mesela deneme sürem boyunca, benim deneme sürem 6 aydı. Benimle birlikte işe başlayan, yakın zamanlarda işe başlayan bir başka kişi vardı. Onunki de 6 aydı ve son bir hafta kala, deneme süresinin bitmesine son bir hafta kala şirkete seninle devam etmek istemiyoruz. O da başka bir ülkeden gelmişti. Ona rağmen şirket hayır dedi. Deneme süresinde şirket sizin işinize son verebilir veya devam etmeyebilir sizinle. Yani bu süreyi kısaltmak sizi de güvence altına alır. Ama bir yandan da hani mutlu olmayacağınız bir yerde de çalışmak, ya bunun kararını siz verin. Bir diğer konu, kontratta home office imkanları belirtilmiş mi? Bunları kontrol etmeniz lazım. Haftanın kaç günü home office çalışabilirsiniz, kaç günü ofiste olmak zorundasınız gibi detayların da kontratta olması gerekiyor. Bunun dışında yapacağınız fazla mesailer hakkında herhangi bir bilgi var mı? Bunların ödemesi yapılacak mı yoksa size tatil olarak mı verilecek yoksa hiç mi hesaplanmayacak? Çünkü bazı şirketlerde bu hiç hesaplanmıyor. Bazı şirketlerde dakikası dakikasına hesaplayıp bunun ödemesini size yapıyor. O yüzden bu tarz bilgilerin de, bu tarz detayların da kontratta olması gerek. Bir diğer konu sosyal güvenlik ve sigortalar. Sizin sağlık sigortanız, emeklilik sigortanız, bu tarz şeylerin nasıl hesaplanacağı detayları kontratta yazıyor mu yazmıyor mu bunları sorgulayabilirsiniz. Bunlara dikkat edebilirsiniz. Bir diğer konu ihbar süresi, notice period. Kontratta bunun da belirtilmesi lazım. Yasal olarak sanırım 5 yıla kadar bir ay, eğer 5 yıllık bir çalışansanız bir ay öncesinden bilgi vermeniz gerekir. Ama bazı şirketler hem çalışanı hem kendisini korumaya almak için kontratta bunu 3 ay olarak belirtirler veya 2 ay olarak belirtirler. O yüzden sizin de buna dikkat etmeniz gerekir. 3 ay çok uzun bir süre. Eğer şirketinizi değiştirmek istiyorsanız, başka bir şirkete geçmek istiyorsanız notice period'un 3 ay olması biraz düşündürücü diğer ikinci şirket için. Ama bir diğer taraftan da eğer bir anda şirket küçülmeye gider de sizi işten çıkarmak isterse size bunu yine 3 ay öncesinden bildirmesi lazım. Yani 3 ay boyunca işinize devam etmeyebilirsiniz ama size maaşınızı ödemek zorunda. Keza bunun örneğini de yaşadık. Şirketimizde bir departman kapatıldı, bir kişi işten çıkarıldı. Kıza dediler ki yarından itibaren işe gelmek zorunda değilsin. 3 ay boyunca kız maaşını almaya devam etti ve şu anda tamamen işten ayrıldı. O yüzden ihbar süresi hem sizi hem şirketi koruyan bir madde. Bunun olmasına dikkat edin. Son olarak kontratta en önemli noktalardan birisi de kontratın süresi. Kontrat süresiz mi, 1 yıllık mı, 2 yıllık mı, 4 yıllık mı neyse bunun süresinin mutlaka yazıyor olması lazım. Benim size tavsiyem, eğer süreliyse bile şirketle pazarlık edip bunu süresiz yapabilirsiniz. Yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü süresiz kontratlar her zaman hem sizin için daha garanti olur hem uzun süreli oturum izni almanıza, buraya geldikten sonra oturum iznine başvuracaksınız çünkü. Bunun uzun süreli alınmasına da yardımcı olur. 2 yıllık sözleşmeniz varsa oturum süreniz buna göre verilecektir. Ama süresiz bir sözleşmeniz, kontratınız varsa oturum izniniz 4 yıla kadar verilir ki zaten bu 4 yıl içerisinde de kalıcı oturuma başvurma veya vatandaşlığa başvurma hakkınız olacak. Bu gibi avantajları var. Yani sürekli devlet dairesine kağıt kürek, vize uzatma işlemleriyle uğraşmamış olursunuz. O yüzden süresiz olmasını tavsiye ederim. Şimdi kontrat işini hallettik. İşi bulmuştuk. Kontrat işini hallettik. Kontratı inceledik. Önemli noktalara baktık. Gerekli düzeltmeleri yaptık, imzaları attık. O zaman artık hayırlı olsun diyoruz. Almanya'da resmi bir çalışansın. Ama tam resmi değil, yarı resmi. Ne demek bu? Şimdi açıklayacağım. Sürecin en çok belki de sabır gerektiren noktalarından biri, imzaları attınız. Buraya gelmek için vizeye başvurmanız lazım. Şimdi siz kontratı imzaladınız, gönderdiniz. Şirket de size imzaladı, gönderdi. Her iki tarafında imzasının olduğu bir kopyası elinizde var. Bu gerek online olarak imzalanmış olsun, gerekse ıslak imzalı olsun ki benim tavsiyem ıslak imzalı orijinalinin sürekli sizin elinizde bir kopyasının olması yönünde. Ama online olarak imzaladıysanız da bunun çıktısını alıp cebinizde, yanınızda tutabilirsiniz. Islak imzalı halinde şirketten talep edebilirsiniz. Size göndermeleri gerekir. Posta yoluyla gönderirler ev adresinize. Çünkü vize başvurusunda çoğunlukla orijinalini görmek istiyorlar. %90 ihtimalle o imzalı halini görmek istiyorlar. Dijital imzaya henüz daha alışamayan memurlar var konsoloslukta. O yüzden yanınızda ıslak imzalı hali olsun. Bunu şirketten talep edin. Şimdi imzalar atıldıktan sonra vizeye başvurmak için gerekli belgeleri zaten şirketin size vermesi gerekir. Yani şu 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 belgeleri hazırla, şunları şunları yap gibisinden size bir rehber doküman veya rehber adımları sizinle paylaşması gerekir ama her şirket bunu yapmayabilir. Her şirket bunu yapmak zorunda hissetmeyebilir. O yüzden bunu siz kendiniz de yapabilirsiniz. Normalde şirketler hani bu tarz şeylere yeni gelecek olan kişinin işlerini kolaylaştırmak için yapabilirler ama bu biraz da insan kaynakları departmanının ne kadar profesyonel çalıştığını gösterir. Yani bunu paylaşmaya da bilirler. Bu durumda ne yapacaksınız? Hemen İDATA'nın sitesine giriyorsunuz. Orada ulusal vizeye tıklayacaksınız. Artık Schengen vizesine başvuramazsınız. Almanya'da Schengen'e başvuracaksanız bunun şartı nedir? 90 günden az süreyle ve turistik amaçlı kalacaksınız demektir. O yüzden Schengen'e başvurursunuz.
Ama siz buraya çalışma amaçlı geleceksiniz ve 90 günden uzun kalacaksınız. O yüzden ulusal vizeye başvurmanız lazım. İDATA'nın sitesine girip orada ulusal vizeye tıklıyorsunuz. Orada bütün gerekli evrakları size zaten listeliyor. Hemen o anda vize randevusu başvurusunu yapıyorsunuz. Size o randevu tarihi atanana kadar da size yine aynı sitede gösterilen gerekli evraklar listesindeki evrakları toplamanız gerekiyor. Bütün bu evrakların noter onaylı olması lazım, Almanca çevirilerinin olması lazım. Eğer elinizde İngilizce doküman varsa bunları Almanca çevirmenize gerek yok. Ama Türkçe dokümanların hepsinin Almanca çevrilmiş olması lazım. Ben gerekli İDATA linkini yine videonun altına bırakırım. Oradan da yine bakabilirsiniz. Randevu gününüz gelene kadar bütün bu evrakları hazır etmeniz gerekiyor. Bu süreçte de telefonunuzu yanınızdan ayırmayın. Mesaj, arama veya e-mail gelebilir. E-postanızı sürekli kontrol etmeniz gerekiyor. Tüm bu süreç randevu talebinden, yani sizin yaptığınız ilk randevu başvurusundan itibaren vizenizin eline gelmesi ortalama 2-3 ay sürebilir ki bu benim 5 ay sürmüştü. Çok zorlu bir süreç. Bilinmezlikte beklemesi, neyin ne zaman nasıl olacağını bilmemeniz, şöyle mi olacak, aman bir problem çıkacak mı, şirket beni bekleyecek mi gibi sorular sürekli aklınıza geliyor ve bu gerçekten büyük bir stres yapıyor insanda. Ama süreçte sakin olmanızı tavsiye ediyorum. Kontratınızın atıyorum 1 Ocak'ta başlayacağı yazıyor. İşe başlama tarihiniz kontratınızda 1 Ocak olarak yazıyor. Ama sizin vize sürecinden dolayı işlemleriniz uzadı. Yani 1 Şubat'a kaydı. Bu durumda ne olacak? Hemen şirketle görüşeceksiniz. Size güncellenmiş tarihli yeni bir kontrat daha gönderecekler. İmzalı bir şekilde. Onu da konsolosluğa verebilirsiniz. Yani bu süreçte sorun etmeyin. Şirketler bu süreçleri bildiği için, vize süreçlerinin uzun olduğunu bildiği için bekliyorlar sizi. Ya beklemezlerse ya bir şey derlerse falan endişeniz olmasın. Sadece süreç hakkında onları sürekli bilgilendirin. Şu oldu, bu oldu, şunu bekliyorum, şöyle oldu gibisinden. Onları bilgilendirin. Onun dışında bir problem olacağını sanmıyorum. Dediğim gibi benimki 5 aya yakın sürmüştü. Araya bayramlar falan girdi. Süreç tabii ki ondan dolayı da uzadı. Sabırlı olmanız burada çok önemli. Şimdi diyelim ki bu da tamam. Ne oldu? İşi bulduk. Kontrat tamam. Vizeye başvurduk. Vize ve pasaport elimize geldi. İşe başlangıç tarihimiz de var. Uçak biletleri de tamam. Artık buraya gelmeye hazırsınız. Ama bu sefer bir başka soru ortaya çıkıyor. Ev işini ne yapacaksın? Benim size tavsiyem uçuş tarihinizden 1-1,5 ay öncesinde ev aramaya başlayın. Gideceğiniz şehirde ev aramaya, artık nerede yerleşecekseniz orada ev aramaya başlayın. Unutmayın, Almanya'da ev ararken evlerin çoğunluğu mutfaksız, herhangi bir dolap, musluk veya herhangi bir eşya yok. Olanları da var ama çoğunluğunda yok. O yüzden evin ilan detaylarını mutlaka ama mutlaka dikkatlice okuyun. Hatta bazı evlerde parke de olmuyor. Sizin döşemeniz gerekiyor. O yüzden bütün detayları dikkatlice okuyun. Daha sonra hani bunları okumayıp da geldiğinizde bakarsınız evde mutfak yok, parke yok. Aa, Biz bunu görmedik dersiniz. Artık iş işten geçmiş olur. Yani süreç sizin için daha zor olur. O yüzden bu tarz detaylara dikkat edin. Evet, uzaktan ev bulması zor olacak ama bu pandemiden sonra pandemi zamanındaki alışkanlıklar hala devam ediyor. Emlakçılar size görüntülü olarak da evi gösterebilirler. Bir eve başvurursunuz, emlakçı ya da ev sahibinden görüşme talep edersiniz. Görüşme günü atanır. Onlar siz uzakta olduğunuz için sizi görüntülü olarak arar, eve gösterir. Burada bu opsiyonu değerlendirin. Bu şekilde ev tutan insanlar oldu bildiğim çevremde. O yüzden imkansız değil, olur. Sadece iyi araştırmanız lazım. Bir de attığınız ev sahibine gönderdiğiniz mail, ilk mail çok önemli. Bu konuda da eğer isterseniz ayrı bir video çekeriz. Eğer mavi kart ile geliyorsanız, burada mavi kart ile çalışacaksanız bu detayı belirtmeniz çok ama çok önemli. Çünkü insanlar mavi kartı duyunca biraz daha size saygı duyuyor veya saygısını daha fazla belli ediyor. Daha az sorun çıkartıyor. O yüzden mavi kartın avantajlarından mutlaka yararlanmanız gerekiyor. Ya başımdan bununla ilgili birçok olay geçti. Mavi kartın şöyle söyleyebilirim ki burada mavi kartın açamayacağı kapı yok. Sadece biraz bekletebilir. Bankada kredi çekerken, ev tutarken, devlet dairesinde kağıt kürek işleri yaparken ben şahsen mavi kartlı bir mühendis olarak daha fazla saygı gördüğümü hissettim ve işlemlerin daha da kolaylaştırıldığını hissettim. Yine aynı şekilde başka bir arkadaşımın başından geçen bir olayda 1,5 ay boyunca belediyeden bir kağıt parçası bekliyordu. En son mavi kartlı olduğunu da içeren bir şikayet maili gönderdi. Daha sonrasında ertesi günü telefonla arayıp özür dilemişler ve belge isteğini hemen işleme aldığını belirtmişler. O yüzden mavi kartın avantajlarını kullanmanız gerekiyor. Ev bulmakta da size yine mavi kartın faydası olacağını düşünüyorum. Ev ararken de ImmoScout24 ya da Immowelt gibi siteler var. Bu siteleri de yine aşağıya eklerim. Oradan gideceğiniz bölgede ev bakabilirsiniz. Bu gibi büyük sitelerde çok daha fazla ilan oluyor, çok daha fazla çeşit oluyor. Buralardan bakmanızı tavsiye ederim. Daha küçük siteler de var ama ev bulma olasılığınız oralarda biraz daha zor. Eğer ev bulma konusunda da sonrasındaki ev bulma süreciyle ilgili de video isterseniz onu da yorumlarda belirtin. O süreçte de yine bomba gibi bilgiler var. Çok güzel püf noktaları var bildiğim. Eğer isterseniz onu da ayrı bir videoda anlatırız. Diyelim ki evi de tuttunuz. Şimdi ne oldu? Daha gelmeden artık ev kontratınız da var. Her şey tıkırında gidiyor. Eğer evi de gelmeden önce tuttuysanız hemen bulunduğunuz, evi tuttuğunuz bölgedeki belediyenin web sitesinden ikamet kaydı için, adres kaydı için bir randevu alın. Bunun için hangi belediye ise, hangi şehirse, artık yakınlarda hangi belediye varsa onun web sitesine girin ve adres kaydı için randevu oluşturun. Siz gelmeden önce bu randevuyu oluşturursanız geldiğinizde işiniz daha kolay olur. Çok vakit kaybetmeden bu işlemi de tamamlarsınız. Sanırım geldikten Sonra 2 haftalık maksimum bir süreniz var. Bu süre içerisinde mutlaka ama mutlaka bir yere adres kaydı yapmanız gerekiyor. Bu Almanya'ya adım attığınızda yapmanız gereken ilk evrak işi. Çünkü bu evrak daha sonra banka hesabı açmanızda da gerekli bir evrak. Şimdi diyelim ki bu randevuyu da aldınız. Durum şu: uçağa bindiniz. Almanya'ya giriş yaptınız. Ev sahibi ya da emlakçıyla buluşup evinizin anahtarını da aldınız. Kendinizi yeni eve attınız, valizleri koydunuz. Aynı gün belediyeden randevunuz var. Hemen belediyeye koştunuz. Ne lazım? Pasaportunuzu yanınıza alacaksınız. Ev kontratını yanınıza alacaksınız. Ola ki sorulmaz ama yine de yanınıza iş kontratınızı da alın. Sorarlarsa onu da verirsiniz. Hemen belediyeye gittiniz, adres kaydınızı yaptınız. Orada size direkt ikamet belgesini verecekler. O belgeye gözünüz gibi bakın çünkü o belge çok önemli. Kaybederseniz veya başka bir şey olursa yırtılır, üstüne bir şey dökülür falan. Yenisini almanız için tekrar bir randevu oluşturmanız lazım. Süreç uzayacak, gerek yok. O yüzden ona gözünüz gibi bakın. Neyse, ikamet kağıdı aldınız, eve geldiniz, yorgunluktan ölüyorsunuz. Geriye ne kaldı? Artık maaşınızın yatacağı bir banka bulup banka hesabı açmak. Şimdi Almanya'da iki tip banka var. Özel bankalar ve devlet bankaları. Tüm bunları kıyaslayabileceğiniz bir tane de Cillop gibi site var. Kesinlikle bu reklam değil. Ben geldiğimden beri birçok şeyi bu siteden yaptığım için size de bunu öneriyorum. Check24 diye bir site var. Bütün bankaları burada görüntüleyip fırsatlarını, işte size sağladığı hizmetleri kıyaslayabilirsiniz buradan. Yine onun da linkini aşağıya bırakacağım. Bu basit bir maaş hesabı olacağı için, kredi kartı vesaire olmayacağı için size tavsiyem online bankacılığının güçlü olduğu bir banka seçmeniz ve eğer mümkünse Türkçe dilinde değilse de İngilizce dilinde en azından size hizmet verebilecek bir banka seçmenizi tavsiye ederim. Tavsiye edebileceğim hatta banka ismi de var ama o reklama gireceği için onları söylemiyorum. Merak edip yazarsanız onları da ayrıca özelden söylerim. Şimdi ikamet kağıdı aldıktan sonra ne yapıyorsunuz? Seçtiğiniz bankanın en yakın şubesine gidip o şubeden hesap açıyorsunuz. Bunun için çoğunlukla randevu almanıza gerek yok. Bankanın şubesine gidip hesap açmak istediğinizi söylerseniz zaten size orada yardımcı olurlar. Yanınızda mutlaka ikametgahınız olsun, pasaportunuz olsun ve iş kontratınız. Sormazlar ama yine de onu da yanınızda bulundurun. Şimdi genel olarak süreci bir özetleyelim. İşi buldunuz, kontratı incelediniz. Varsa düzeltme yapılacak noktaları onları belirttiniz, düzeltildi. Pazarlık yaptıysanız pazarlık noktaları eklendi, değiştirildi, düzeltildi, her neyse. Kontratın ıslak imzalı halini elinize aldınız. Daha sonra ulusal vize başvurusunu yaptınız İDATA'nın sitesinden. Randevu tarihine kadar o sitede sizden istenen bütün belgeleri toparladınız, hazırladınız, çeviriler, noter onayları ne gerekiyorsa yaptırdınız. Vize randevusunda hepsini verdiniz. Her şey yolunda gitti, hiçbir sorun çıkmadı. Pasaportunuza vize basılmış halde size gönderildi. Tabii bu sırada siz de boş durmadınız, uçak biletinizi aldınız, evinizi aradınız, evinizi buldunuz, anlaşmayı yaptınız, imzaları attınız, evin kontratı da var. Üstüne bir de belediyeden aynı uçuş gününüzün olduğu güne randevuyu buldunuz, randevuyu da aldınız adres kaydı için. Sonra her şey hazır. Geldiniz Almanya'ya, indiniz, anahtarı aldınız, evin valizleri koydunuz, gittiniz, adres kaydınızı yaptınız, oradan çıktınız, seçtiğiniz bankaya gidip hesabınızı açtınız, tüm kağıt kürek işlerini halledip evinize döndünüz. O günün, hatta o son birkaç haftanın yorgunluğu zaten bir süre üstünüzden çıkmayacak. Ama işin büyük bir kısmını tamamladınız. Geri kalan ufak tefek sürece adapte olmanızı gerektiren noktalar var. Onları da zaten zamanla süreç içerisinde yaparsınız. Bir nokta daha, Almanya'ya geldiğiniz ilk 20 gün içerisinde Türk konsolosluğuna da gidip adres beyanı yapmanız gerekiyor. Bunu da unutmayın. En yakın konsolosluk hangisi ise oraya gidip adres beyanınızı yapmanız gerekiyor. Bir ara bunu da aradan çıkartın ki ceza yemeyin. Cüzi bir cezası var eğer geç kalırsanız ama ne gerek var? Hani ceza yemeyin. Şimdi bu şekilde bütün bir süreci baştan sona ele aldık. İşi zaten bulmuştuk. Bir önceki videolarda nasıl bulacağınızı anlattım. Bu videoda da işi bulduktan sonra yapılacak süreçleri anlattım. Hızlı bir şekilde sıkıştırılmış konsantre bir bilgi vermek istedim. Umarım faydalı olmuştur. Aklınıza takılan bütün soruları lütfen videonun altına yazın. İstediğiniz başka videolar varsa onu da videonun altına yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. O zaman ne diyoruz? Haftaya belki de daha kısa sürede görüşmek üzere. Hoşça kalın.